Gerçekten çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. İçi de tel tel. Hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir videoya başlamadan önce bir halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, Allah'ıma binlerce şükür olsun. Bugün tam öğlen arası tam videoya başlayacaktım arkadaşlar. Öğleden sonra hava bir sisli bir sisli, böyle bir hani böyle bir kasvetli bir hava vardı dışarıda. Bir saat içinde ne olduysa arkadaşlar. Şu an saat 6.30-7, o kasvetli hava gitti biraz ama o birden arkadaşlar sanki her yerimiz dumanlarla çevrildi. Ve Bucak'ta yangın başlamış. Organize sanayide başlamış. Antalya haberlerine baktım. Ünsal'da, Santral Mahallesi Ünsal'da falan başlamış arkadaşlar. Oradakiler söndürülmüş. Çünkü ben buradan görüyorum Ünsal'dakini. Orada falan yangın yok şu anda. Ama Bucak'ta yangın çok büyükmüş ve önüne geçemiyorlarmış arkadaşlar. Oranın külü yağdı resmen. Resmen kül yağdı. Zaten biraz önce, yani bundan 4-5 saat önce attığım videoda görürsünüz. O anda çektim ve o anda attım. Ben bu videomu da ertesi gün yayınlayacağım. Çünkü ben hazırlıklarımı yapmıştım. Hani bugün video çekecektim. O yüzden biraz geç saate kaldı. Şu an saat 6-6.30 falan akşam üzere. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar. Gerçekten iyi günlerde değiliz. Allah'ın birliğimizi, düzenimizi bozmasın diyeyim. Gerçekten Allah'ım düşmanlara fırsat vermesin. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Benim yarın misafirim gelecek gibiydi. İptal olmazsa şöyle yapacağım. Ben difrizime kruvasan poğaça yapmak istiyorum. Geçen gün biz bunu komşuda Fatma'da yapmıştık. Çok güzel olmuştu. Ama ben yapıp difrize koymak istiyorum. Eğer yarın gelirse pişireceğim. Yarın gelmezse de başka zaman pişireceğim inşallah. Zeynep de benim yardımcım. Zeynep'le beraber yapacağız inşallah. Zeynep biraz beni teşvik etti. Pek canım istemiyordu benim bugün nedense. Yangından şeyden sonra benim hemen modum çabuk düşüyor benim.
Ama Zeynep'in yardımıyla şöyle hemencik yapacağız inşallah. Biraz oyalayan bir tarif ama difrize koyacağız inşallah. Birazını da pişirirsem. Şöyle hemen tarifime geçeyim. Çok konuştum herhalde ama böyle arkadaşlar. Şöyle biraz içini yakından göster anneciğim. Şimdi arkadaşlar ben buraya 2 paket, ben 2 katı yapacağım. Yaklaşık 3 tepsi falan çıkar bundan. Burada 2 tane kuru mayam var arkadaşlar. Yaklaşık yarım su bardağı da süt koydum. Bu şekilde mayalanmaya bıraktım. Bir 10-15 dakikadır bu şekilde bekliyor. Artık hamurumu yoğurabilirim. Şimdi şöyle. Burada 2 tatlı kaşığı tuzum ve 4 tatlı kaşığı da şekerim var. Bunları da koyuyorum içine. Şurada da arkadaşlar 4 tane yumurtam var. 2 tanesinin sarısını ayırdım. Diğerlerini de hepsini içine koyuyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Ve sütüm de arkadaşlar 2 burada su bardağı sütüm, 2 su bardağı da suyum var. Hepsini beraber ılıttım. Ilık olsun. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Ve şöyle elimle yoğurmaya geçeceğim. Bunları şöyle bir kenara kaldırayım. Yumurtamın 2 tane sarısı ve birazcık sıvı yağ koydum. Bunu da üzerine ayırıyorum. Şurada da arkadaşlar yarım paket 125 gram tereyağı var. Margarin var. Ve 125 gram kadar da tereyağım var. Bu şekilde karıştırdım ikisini. Bayağı şöyle sürülebilir bir kıvama geldi. Evet, bunu da bir kenara alıyorum. Bunlar beklemede kalsın. Şimdi şöyle bunları o tarafa al anneciğim. Hamurumu bir güzel yoğurayım. Evet. Şimdi ne kadar un alacak ona bakacağım. Sen koy istersen anne. Onu aşağıya al. 1. Şimdi arkadaşlar 3 su bardağı koydum ben. Dördüncüyü de koy annem. Şöyle 4 su bardağı. Bismillahirrahmanirrahim. Koy sen anneciğim. Biraz fazla yapacağım ben. Difrize koyacağım için. Birazını da pişirebiliriz belki. Unutma say anneciğim. 5. Biraz uğraştırıcı arkadaşlar da. Ama difrizinize koyduğunuz zaman, bir geleniniz olduğu zaman hemen iyi oluyor.
6.
Hazır oluyor. 6. Koy anne.
7.
Koy koy. İçine sıvı yağ koymadık arkadaşlar. Sıvı yağını koymayacağız. Yani katı yağ olacağı için. Kaç koyduk anne?
8.
8. Dur bakalım.
Birazcık yeter öyle koy.
Şöyle bir hamurumuzu bir güzel özleştirelim. Bakalım duruma göre ne kadar daha koyacağız. Şu an dışarısı arkadaşlar yine bulutluk, sisli şeylik var. Bulutlu demişim. Duman var ama o öğlenki kasvetli hava yok.
Bence yeter.
Dur bakalım. Bir yoğurayım, bir özleştireyim anne. Ondan sonra tekrardan bakalım. İyicene bir güzel yoğurayım ben hamurumu. Şöyle arkadaşlar 8 su bardağı kullanmıştık değil mi anne? Yarım su bardağı da şöyle altına un ata ata kullanıyorum yoğururken. 8,5 su bardağı falan gidecek aşağı yukarı. Şöyle bayağı özleştirdik arkadaşlar. Şöyle artık hamurumuzu tekrardan leğenimin içine katıyorum. Koyuyorum ve kapağımızı verelim ver anne tepsimizi. Tepsiyi kapak yaptım bu arada şu şekilde. Şöyle yarım saate falan gelmesi lazım arkadaşlar. Kabarana kadar bekletiyorum artık. Şöyle şimdi benim arkadaşlar hamurum gelik. Şu şekilde. Daha bir 5-10 dakika daha durabilirdi ama olsun. Benim için yeterli. Şöyle bir havasını alıyorum. Bak fısır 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 sesler geliyor yoğurdukça. Şimdi alayım hamurumu. Birazcık un atayım altına. Şöyle bezeler tut annem. Dur, biraz büyük oldu. Şu şekilde bezeler haline getireceğiz. Biraz bezelerimi büyük kestim herhalde. Şunları şu şekilde ayarlarız.
Şimdi şöyle arkadaşlar bezelerimizin hepsini yaptık. Bezelerim kurumasın, şu şekilde tepsime diziyorum. Üzerlerini örteceğim kurumasın diye. Bu arada dediğim gibi bayağı bir aşamalı bir poğaça. Ama yemesi çok güzel. Yapması saatlerinizi alıyor ama yemesi çok çabuk bitiyor şu şekilde. Hafif nemli bir bezle üzerini örtüyorum. Evet. Şimdi bir taraftan açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle şu yağı aşağıya al anne. Sen deneme mi yaptın orada, açtın mı?
Ha. Elimde açıyor.
Şöyle altına üstüne un atıyorum. Şu şekilde açacağım. Yeterli bu kadar. Çok fazla açmayacağım. Şöyle fazla ununu silkeliyorum. Ve şöyle bir kenara alıyorum. Ver onu da açalım. At biraz anne. Bu da yeterli. Onu da kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben hamurlarımın hepsini açtım. Bezelerimin. Şu şekilde. Bir tane şöyle hamurumu alıyorum. Yufkamı. Şöyle elimle süreceğim. Şöyle yağımı şuraya koyayım. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde Katı yağımı sürüyorum. Katı yağım da arkadaşlar benim yarısı tereyağı, yarısı da sana yağı arkadaşlar. Sıvı yağ kullanmıyoruz bu tarifte. Şimdi diğer hamurumu alıyorum. Yine üst üste koyuyorum. Şöyle eşitliyorum alttaki ile beraber. Evet. Yine şu kadarcık yağ alıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Bu şekilde 8 tane beze yapacağız arkadaşlar. Biraz emekli oluyor ama gerçekten çok güzel oluyor. Kruvasan gibi. Dediğim gibi geçen bundan 10-15 gün önce falan komşumun çocuğunun diş yasini vardı. Diş dirgidi yapmıştı. Ona yapmıştık arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Hatta ona akşamdan yaptık. Akşamdan pişirdik. Ertesi gün pişiremeyiz. Belki elektrik gider bir şey olur diye akşamdan pişirip koyduk. Ertesi gün ısıttık. O halde bile çıtır çıtır güzeldi yani. Şimdi ben bunu yapacağım. Difrizime koyacağım. Bir kısmını da pişirebilirim belki. Evet. Şöyle kaç tane yaptım? 3 tane olmuş. Şu dördüncü. Biraz fazla gitti herhalde. Şöyle yapayım. Evet. Bu beşinci. Ellerimin hepsini batırmayayım dedim ama hepsi batmayınca hızlı olmayacak. Bu altıncı. 7 ve bir tane daha koyacağız. Onun üzerine yağlamayacağız. Evet. Şu biraz daha düzgün koyalım. Evet. Biraz büyükmüş ama bu da 8. arkadaşlar. Birazcık üzerinden bastırayım. Şöyle.
Evet. Şimdi bunu difrize koyacağım arkadaşlar. Difrize koymadan önce şöyle koyacağım. Yine bu şekilde bir tane daha yapacağım. Evet, elimden yağ gitti biraz. Şimdi şu şekilde birbirine yapışmasın diye ortasına yağlı kağıt koyacağım. Evet. Şöyle bu şekilde difrize gönderiyorum arkadaşlar. Bir yarım saat falan difrizde bekleteceğim. Ondan sonra açacağız tekrardan. Şimdi arkadaşlar yaklaşık yarım saat benim hamurlarım dinlendi. Dolabımın buzluk kısmına koydum. Difriz bölümüne. Şimdi şöyle altına üstüne birazcık un atacağım. Şöyle biraz elimle hamuru yatıştıracağım. Merdane ile tekrardan açacağız. Çok hamura bastırmadan açalım ki hamuru parçalamayalım. Şu şekilde yavaş yavaş hamurumuzu açacağız. Çok az un atalım yine. Şöyle birazcık da altına atayım yapışmasın. Şöyle çok az daha un atmak istiyorum altına. Hoppa.
Şimdi bu kadar açmamız yeterli olacak. Evet, artık kesme tarafına geçelim. Şu unumu alayım hemen şuradan. Evet. Şimdi bıçağımı alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kesiyorum. Şöyle yapsam aralarda büyük mü gider acaba diye düşünüyorum. 3'e mi bölsem? Neyse, şöyle yapayım yine. Geçen 3'e bölmüştük şeyde. Fatma'nın orada. Güzel olmuştu. Bu sefer birazcık daha büyük açtım. O yüzden 4'e böldüm. Hoppa. Evet. Bu kısımda yardımcım geldi. Şöyle. İç harcında da arkadaşlar benim beyaz peynirim, kaşarım ve birazcık lor peynirim vardı. Hepsinden karıştırdım. Bu şekilde. Şimdi şöyle.
Hepsine tek tek koy öyle.
Evet. Hepsine koyalım. Ondan sonra sen de koy anne. Evet. Evet. Şimdi bu şekilde sarmaya başlıyoruz artık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Hepsini bu şekilde saralım. İçine çikolata da koyabilirsiniz arkadaşlar. Aynı kruvasan gibi. Çikolatanız varsa öyle de deneyebilirsiniz. Çikolatam olsaydı ben de içine koyardım birkaç tanesini. Şu an evde çikolata olmadığı için bu şekilde peynirli yapıyorum.
Bugün zaten geç bir saat oldu arkadaşlar. Hani birazını pişirip size göstermek istiyordum ama şimdi difrize koyacağım. O yüzden yarın misafirim gelirse o zaman pişirdiğim zaman size göstereceğim arkadaşlar. Çünkü geç bir saat oldu. Bu saatte pişirmek istemiyorum. Dur biraz gevşek sardım sanırım. Evet, sıkılaştırayım biraz.
Ters.
Evet, tersten geldi. Şöyle bozmayayım diye biraz sıkıştırarak şuradan da. Evet. Şunu da sar anne. Şöyle dökülen içlerimizi alalım aradan. Evet. Şimdi tepsime koyacağım. Hemen şöyle tepsimi alayım. Birazcık tepsime de un atayım yapışmasın. Çünkü hemen tepsiyle difrize kaldıracağım. Birazcık sertleştiği zaman buzluk poşetlerine ya da saklama kaplarına koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde hepsini şöyle koyalım. Evet. Bu şekilde şimdi diğerlerini de yapalım. Şimdi şöyle arkadaşlar size kruvasan poğaçalarımı göstereyim. Şimdi ben bunları direkt şimdi difrizden çıkardım. Ben bunları buzluğuna koymuşum. Bakın bayağı sertleşik. Bunları da şimdi en son yaptıklarım bunlar da. Arkadaşlar bu poğaçaları eğer ki zamanınız varsa öyle yapın. Zamanınız yoksa bu kadar uğraşmayın. Gerçekten lezzeti çok güzel oluyor ama yaklaşık 3-4 saattir falan uğraşıyorum. Gerçekten biraz uğraştırıcı. Biraz daha video çekeceğim diye de uğraştırıcı geldi biraz bana ama hani zamanınız varsa yapın, dolabınıza koyun. Ama zamanınız yoksa önermiyorum arkadaşlar. Lezzetine güveniyorum. Kesinlikle %100 çok güzel oluyor. Dediğim gibi geçen biz komşumun orada yaptık. Kalabalıktık yani, hem açtık hem doldurduk. Kalabalıktık, çabuk bitmişti. Bu sefer Zeynep'le ikimiz olduğumuz halde yaklaşık 4 saati buldu yani. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Tadına garanti veririm gerçekten. Şimdi yarın bunu yarın pişireceğim arkadaşlar. Şimdi akşam pişirmeyeceğim. Bu şekilde difrizime koyacağım. Biraz sertleştiği zaman buzluk poşetlerimi alabilirim. Ya da saklama kabına da koyup kapatıp ağzını koyabilirim. Şimdi böyle ilk önce donduracağım. Buzluğuna kaldırıyorum artık dolaba.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Misafirlerim gelecekmiş bugün. O yüzden şöyle bakın. Akşam dolabıma, difrizime koydum. Tepsileri üst üste koydum. Üzerine de tepsi kapattım. Hiç hani poşete koyayım ya da saklama kabına falan koymayla uğraşmadım. Bakın şu şekilde sert şu anda daha. Şimdi ben bunları fırın tepsime koyacağım. Ondan sonra bir 10-15 dakika falan bekleteceğim. Birazcık kabarsınlar. Ondan sonra fırınıma süreceğim arkadaşlar. Yine videomun devamında görüşürüz. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim kruvasanlarım, poğaçalarım iyice buzunu salmadan yumurta sarısını ve çörek otu attım. Şu şekilde üzerine koydum. Ve şimdi 10-15 dakika bu şekilde bekleteceğim. Hepsi bu kadar değil. Burası kaldı arkadaşlar. Bunu pişirmeyeceğim. Burası yeterli diye düşünüyorum. Çünkü daha başka yapacaklarım da var. O yüzden bunları hemen saklama kabına katıp tekrardan erimeden, buzu çözülmeden difrizime koyacağım bu şekilde. Şöyle arkadaşlar artık benim poğaçalarım pişti. Bakın. Şöyle size göstereyim. Bu da ikinci tepsim. Şöyle gayet güzel oldular. Şöyle bir tanesini şöyle çıtırlığını size göstereyim. Gerçekten çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. İçi de tel tel.